Kaf Dağı. Manisa ve İzmir'in ortasında bir dağ var. 1517 metre yüksekliğinde yekpare kayadan oluşur. Maviye çalar rengi. İnsanların fiziksel ve psikolojik hastalıklarını çeken manyetik bir yapıya sahiptir. Dünya deprem enerjilerinin %86'sını emen, birikmiş enerjileri %86 azaltan bir dağ. Manisa Kaf Dağı. Bütün dağların ağabeyi, atası, babası. Bütün dağları sözü geçer. Yer altından kökleriyle dünyanın neresinde fay hatlarında birikmiş bir basınç varsa, o fay çatlaklarında biriken enerjinin %86'sını emer. Kaf Dağı'nın 1517. metresinde bacaları vardır. Diye oradan gökyüzüne bırakır bu enerjiyi. Tek bir ağaç yaprağı dahi zarar görmez ondan. Ve o deprem enerjisini gökyüzüne bırakır. Şifaya döner o. İnsanların da bütün fiziksel ve psikolojik hastalıklarını emer. Bacalarından gökyüzüne şifaya dönüştürerek bırakır. Kaf Dağı. 2800 yıl önce İlyada ve Odiseya destanlarının yazarı Homer orada yaşadı. 5. boyuttan aldığı bilgileri bir su borusu gibi bizim 4. boyuttaki canlarımıza akıttı. Bizlere 5. boyuttan bilgiler getirdi. Bilinçaltı dili bilgilerini İlyada'da, Odiseya'da anlattı. Kaf Dağı. Dünyada ilk paranın kullanıldığı dağ. Kaf Dağı'nın eteklerinde Lidya'nın ovaları uzar.
Kaf Dağı'nın eteklerinde çekirdeksiz Manisa, çekirdeksiz İzmir ürünü, İzmir üzümü yetişir. Dünyanın dört bir yanına yayılır. Manisa Kaf Dağı, 41 çeşit baharatından mesir macunu hazırlanır, dünyaya şifa olarak sunulur. Manisa Kaf Dağı, Zümrüt Ankaların yatağı. Akşemseddin, Manisa Kaf Dağı'nın bir Zümrüt Ankasıydı. Akşemseddin olarak bizlere göründü. Fatih'in hocası oldu. Hüsrev Paşa, Molla Gürani, Molla Fenari, Kaf Dağı'nın Zümrüt Ankalarıydı. Kaf Dağı'nda Zümrüt Ankalar 4 yıl 4 ay, toplam 52 ay eğitim verirler. Fatih 4 yıl 4 ay, toplam 52 ay eğitim aldı Kaf Dağı'nda. Ve Kaf Dağı'ndan eğitim alanlar sultanların şehzadeleridir. Ve Kaf Dağı'ndan eğitim alanlar sultan olurlar. Fatih Sultan Mehmet Han 8 yaşında Kaf Dağı'na geldi. Annesiyle birlikte geldi. Annesinin adı Hüma idi. Hüma Hatun. Zümrüt Anka demek Hüma. Hüma Hatun Fatih'i doğurdu. Fatih 8 yaşından 12 yaşına kadar toplam 52 ay Zümrüt Ankalardan Kaf Dağı'nda eğitim aldı. Ve 12 yaşında sultan oldu. Manisa Kaf Dağı. Tahtın ötesine geçirir insanı. Babası 40. yaşında. Tahtı bıraktı Edirne'den, yola çıktı Sultan II. Murat Han. Kaf Dağı'na geldi, tacı tahtı istemedi. Dünya yönetimini istemedi. Varalım bir iki gün zikredelim Mevla'yı, bize ısmarladılar mı şu yalan dünyayı dedi. Sultan II. Murat Han Manisa'yı şehzade sancağı yaptı. 16 padişahımız tahta Manisa'dan yürüdü. Padişah oldu. Kanuni Sultan Süleyman Han da Zümrüt Ankalardan Manisa'da Kaf Dağı'nda eğitim aldı. O yüzden muhteşem oldu.
Tam 500 yıldır Kanuni Sultan Süleyman Han'ın annesi Hafsa Sultan adına vakfedilen Manisa Mesir Macunu bütün dünyaya şifa olarak yayılıyor, dağıtılıyor. Kaf Dağı'nın 41 çeşit baharatından yapılıyor. 31 Aralık 2017'de Manisa Kaf Dağı bu enerjisini bana gösterdi. Kaf Dağı'nın bu bilgeliğini gördüm. Buradan aldığım bilgileri bilinçaltı sembol dili olarak sizlere aktarıyorum. Bilinçaltının bir dili var. Sesle iletişim kurmaz. Ağza, kulağa ihtiyaç duymaz. Bilinçaltının bir dili var. Kum tanesi, çakıl taşı konuşur bu dili. Su damlası, okyanuslar, bulutlar, uzay, gezegenler, dünyamız, dağlar, yosun, ot, ağaç, karınca, kartal, insan, cümle varlıklar bu dili kullanırlar. Bilinçaltının bir dili var. Her varlık her varlıkla iletişim kurar. Mesafenin önemi yok. Bilinçaltı dilini Kaf Dağı'nda Zümrüt Anka'lardan öğrendim. Kasım 2020'de bana kalbini verdi Zümrüt Anka. Ocak 2021'de kafatasını. Ağzını, dilini, yüreğini verdi bana Zümrüt Anka. Beşinci boyutun bilgileri akar Kaf Dağı'ndan. Bugün bilinçaltı dilini aktarıyorsam size, şifaya vesile olmak tekniklerini hayal ederek aktarıyorsam size, Levh-i Mahfuz'u, İlyada'yı, Odiseya'yı, Atlantis'i, resim analizini, aile ilişkilerini düzenlemeyi, kendimizi tanımayı, Kaf Dağı'nı tanımayı anlatıyorsam size, Zümrüt Anka'lardan aldığım bilgiyledir bu. Kaf Dağı'nın taşları kalbe benzer.
Çakıl taşlarından tutun koca kayalara. Kalptir onlar. Kaf Dağı'nın taşları Ege Denizi'nde ne kadar ada varsa onların şekline girmiştir. Ege Denizi'ndeki adalardır Kaf Dağı'nın taşları. Kaf Dağı 1517 metre yüksekliğindedir. Kaf Dağı'nın eteğinde şehirle birleşen yerde bir kadın var. Kalbi sökülmüş ağlar. Kaf Dağı'nın tepesinde bir zümrüt anka kadın var. Kalbi sökülmüş ağlar. Dağın zirvesinde, dağın eteklerinde kalbi sökülmüş. Göğsünün sol yanı boş. İki anne var. Kaf Dağı'nın eteklerindeki bu anne Niobe. 14 çocuğu öldürülmüş. Ağlar durur onları. Kaf Dağı'nın tepesinde bir zümrüt anka var. İnsanlar zümrüt anka olduklarını unutmuş. Ağlar durur onlara bu ağaç zümrüt anka. Kim ki Kaf Dağı'nın eteklerinde 4 katlı apartman yüksekliğindeki Niobe ağlayan kayanın göğsünün sol boşuna gider oturursa ona kalp olur. Onun çocukları yeniden dünyaya gelir, doğar. Onu anlayanlar çoğalır, güler Kaf Dağı'nın Niobesi artık ağlayan kaya olmaktan kurtulur, güler kaya olur. Kim ki 1517. metrede Kaf Dağı'nın doruk noktasındaki Zümrüt Anka'ya benzeyen kızılçam ağacının göğsünün sol boşuna yerden aldığı kalp şeklinde bir taşı bırakırsa sevinir, güler, beni anlayan biri çıktı der Zümrüt Anka, canlanır. Zümrüt Anka ağacın 150 metre güneyinde üzerinde Allah Muhammed yazan bir ağaç var. Onun 9 metre doğusunda Hazreti Muhammed'in adının yazılı olduğu bir ağaç var. Ve bu iki ağacın 70 metre güneyinde Hazreti Süleyman'ın süliyeti olan ve Hazreti Süleyman'ın mührü olan bir başka ağaç var.
Buradaki ağaçların hepsinde birden fazla insanın ruhu var. Bazıları o insanın şekline girmiş. Fatih Sultan Mehmet şeklinde ağaç var. Sultan II. Murat Han şeklinde ağaç var. Hazreti Yusuf'un, Züleyha'nın şeklinde olan ve onların ruhunu yaşatan ağaçlar var orada. Manisa Kaf Dağı. Zümrüt Ankaların yatağı. Zümrüt Ankaların yuvası var orada. Çapı bazılarında 20 metre. Derinliği 114 kilometre. Zümrüt Anka yuvalarında avuç içi büyüklüğünde kalp şeklinde binlerce taş var. Her gece orada toplanır Zümrüt Ankalar. Her gün doğumunda oradan dağılır Zümrüt Ankalar. 1800 yıl yaşayan bir Zümrüt Anka, yanıp küllerinden yeniden doğacaksa, cenaze törenine katılan tüm Zümrüt Ankalar ellerine kalp şeklinde birer avuç içi büyüklüğünde taş alırlar. Zümrüt Anka yuvasının içine dairesel biçimde muntazaman parke taşlarını yerleştirir gibi yerleştirirler. Ve yuvanın etrafına otururlar. Küllerinden yeniden doğacak Zümrüt Anka ortada, o taşların arasında oturur. Güneş sabahtan öğlene kadar ısıtır, alevsiz bir yangın çıkar o taşlardan ve Zümrüt Anka yanar. Küllerinden bir daha doğar. Güneşe gider onun alevi, kalbi yuvada bir taşa dönüşür. Küllerinden bir yavru doğar. Merasime katılan Zümrüt Ankalar o yavrunun çevresindeki külleri çuvala doldururlar. Yavruyu da alır, Ege Denizi'nin üzerinde ilk uçuşuna çıkarırlar. Uçmayı öğretirler onunla. Ege Denizi'nin üzerinde çuvaldaki külleri bırakırlar. Ege adalarına dönüşür bu küller. Manisa ve İzmir'in orta yerinde bir dağ var. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Manisa ve İzmir'in orta yerinde bir dağ var. Size Zümrüt Anka olduğunuzu hatırlatan bir dağ. Ben 31 Aralık 2017'de Zümrüt Anka olduğumu orada anladım. Belki siz benden önce anladınız Zümrüt Anka olduğunuzu. Belki şimdi anladınız Zümrüt Anka olduğunuzu. Hepinize Manisa Kaf Dağı'ndan Zümrüt Anka selamı gönderiyorum. Taht ötemiz sonsuz olsun. Sultan II. Murat Han gibi tacı tahtı bırakıp hayatı anlamak nasip olsun. Hazreti Süleyman gibi krallık tahtını bırakıp güzelliklerin içine dalmak nasip olsun. Taht ötemiz sonsuz olsun. Tahtın ötesine geçin değerli.